Herkese merhabalar. Yarım kilo patates ve yüz gram kaşar peynirle evde yumuşacık enfes pideler hazırlamaya ne dersiniz? Öyleyse başlayalım mı? Yarım kilo patatese bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine çıkacak kadar suyu ekleyerek kaynamaya bırakıyoruz. yedi buçuk su bardağı unumuzu yoğurma kabına alarak spatula yardımıyla unun ortasında bir havuz oluşturalım. Unu bardakla ölçerken bardağı silme olacak şekilde unla doldurun. İşte böyle. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu, bir çay kaşığı toz şekerimizi, sarısından ayırdığımız bir yumurtanın akını, sarısını pidelerimizin üzerine sürmek için kenara alıyoruz ve yarım paket pak mayayı, beş yüz milimlik ılık sütün bir kısmını mayanın üzerine ekleyerek mayamızı oluşturduğumuz havuzun içerisinde önce eritelim, ardından kalan sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümüzün tamamını ekledikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave ederek hamurumuzu karıştırıp ardından da güzelce yoğuralım. Hamurumuz oldu. otuz dakikalık mayalanmaya gönderirken biz de haşlanmış patateslerimizle iç harcımızı hazırlayalım. Haşlanmış patateslerimizi eziciyle iyice ezerek üzerine yarım çay bardağı sütümüzü ve yüz gram kaşar peynirimizi ekleyerek karıştırıyoruz. Hamurumuzu un serpiştirdiğimiz tezgahımıza alarak üç eşit parçaya ayıralım.
Bezelerimizi oklava ya da merdane kullanmadan parmaklarımız yardımıyla bir miktar açalım. Hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızı orta kısmına alarak hamurumuzu kenarlardan toparlayalım. Bezemizin üçünü de bu şekilde hazırlayalım. Yağlı kağıdı tezgahımıza alalım. İlk önce hangi bezeyi hazırladıysak açma işlemini ilk önce onunla başlayalım. Hazırlamış olduğumuz pidelerin üzerini bir poşetle örterek on beş dakikalık tepsi mayasına bırakalım. Yumurta sarısına üç yemek kaşığı süt ilave ederek pidelerimizin üzerine sürüyoruz. iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırına pidelerimizin yolculuğunu başlatıyoruz.
Fırından çıkmış olan sıcacık patatesli pidelerinizin üzerine tereyağı sürerek hem lezzet katmış olursunuz hem de pidelerinizin görünümüne parlaklık kazandırmış olursunuz. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi faydalı bulmuşsunuzdur. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.